Kesmeyelim lütfen.
Lütfen kesme, çok ciddi bir şey konuşuyorum ve dediğimin arkasında duracağım.
Pardon hocam.
Bu masada bulunan herkes, Ertem, Sinan, Abdülkerim ve Rasim, alayınızla iddiaya girerim. Bakın, ben arşive geçmesi için söylüyorum.
Bir hocam.
Önceden de yazdım programa girmeden önce. Bu yazdığım şey tahakkuk etmesin, size istediğiniz şeyi ısmarlarım. Birebir yalnız. Elbiseye elbise, yemeğe yemek, ayakkabıya ayakkabı. Buyurun, bunu ne zaman gösteriyorum biliyor musunuz? sekiz Ocak iki bin yirmi üç Pazar gecesi saat yirmi üç otuz suları Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de üç sıfır yenmiş ve Galatasaray dört puan ileride.
Hocam ama herkes bak bir şey itirazı var.
Şimdi Mayıs'tan sus bir dakika, bir sus.
Bak usul hakkında.
Ben bir anlatayım.
Anlatsın ya.
Bitirsin.
Hepimizi, hepimizi ilgilendiren bir şey.
Müsaade eder misin kardeşim?
Mesela saçımı kazıtırım.
Bitirsin ondan sonra.
Bakın arkadaşlar, müsaade edin.
Rasim bitirsin ondan sonra.
Bu zaten bu zaten Beyaz Futbol
Ama abi bir şey ısmarlarım ne demek?
İddiaya girelim diyor.
YouTube kanalında. Alo, beni duyabiliyor musunuz? Evet. Beyaz Futbol YouTube kanalında bu arşivde duracak. Her şey yalan söyler, arşiv yalan söylemez. Ben bunu Galatasaray Fener'i yenmiş üç sıfır ve dört puan öne geçtiği gece, pazar gecesi sekiz Ocak günü Beyaz Futbol'da söyledim.
İkinci maçta bir de şeyde oynanacak.
Ben bilmem. Ben sekiz Ocak iki bin yirmi üç günü, sekiz Ocak iki bin yirmi üç günü saat yirmi üç otuzda şimdi şu an Fenerbahçe Galatasaray evinde üç tane yenilmiş, üç yemiş, yenilmiş.
Galatasaray sahasında. Ona rağmen yani. Ona rağmen. Yani bugün.
Fenerbahçe şampiyon olacak diyorum.
Birebir de mi ısmarlayacaksın? Ya burada bir şey yapmayacaksın.
Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe dışında.
Sen neyine iddia giriyorsun hocayla?
Ben bak eğer burada birebir de bir şey yapacaksan daha hafif.
Müsaade et. Bitmedi ki ama daha. Bitmedi ki. Ben önce iddiamı söylüyorum.
Heh. Ben iddiaya gireceğim seninle.
Fenerbahçe dışında
Müsaade edersin.
Bak dinle.
hangi takım şampiyon olursa olsun.
Oo.
Bu Galatasaray'da olabilir.
Trabzon, Beşiktaş,
Trabzon'da olur. Başakşehir, Adana Demirspor,
Hepsi bizde.
Beşiktaş.
Heh.
Beşiktaş, Karagümrük, Konya, kim olursa olsun.
Kim?
Beşiktaş, e, Fenerbahçe dışında hangi takım şampiyon olursa olsun ben kaybetmiş olacağım.
E, öyle olacak.
Benimle
Burada bir şey yapmayacaksın, birebir yapacaksan büyük bir şey söyleyeceğim.
ben, ben ne yapacağım burada? Kendi vücut kıllarımı mı soyacağım?
O zaman hocam ben iddiaya varım.
Tekrar söylüyorum. Elbise mi yemek mi? Başkası parasını olmaz.
Yok olmaz mı? Niye?
Parasını olmaz.
Para değil ne mesela ciddi, daha ciddi bir şey olsun elbise yemek de.
Tekrar söylüyorum.
Hocam eğer Fener şampiyon olsun ben sana TOG otomobil alacağım.
Ne alacaksın?
On.
Aa, alırsın imzala.
TOG otomobil sıfır. Olursa sen bana al.
Ben araba almam. Ben, ben tekrar söylüyorum.
Hayda.
Yapacağınız işlerden bahsedin.
Ne?
Tok bok yapacağınız işlerden.
Bırakın yapacağını.
TOG.
Bırakın onları.
Bir dakika beyefendi.
Olacak işlerden bahsedin.
Senden üç sene önce bir araba alacağımız vardı. Hala alamadık.
Ha!
Hocam aldık ya arabayı.
Ha aldık galiba.
Ahmet Çakar araba.
Aldık ya, verdim ya sana.
Hangi arabayı aldın? Oyuncak arabaya.
Hayır. Sen hayır, hayır.
Uzaktan kumandalı aldı bir tane.
<laughs>
Sen öyle bir adamsın ki, delikanlısın ki, hatırlıyor musun? Bir araba kazanmıştık Mehmet Ali'nin programında.
Verdik.
Aa zorla aldı.
Lösemili
Zor vermediler.
Lösemi çocuklara verdik.
çocuklara verdik. Sen kazanmışsın.
Vermediler.
İkinciyi kazandık.
Bravo bravo.
Mehmetçik Vakfı'na verdik.
Bir dakika.
Doğru söylüyorsun.
Her hafta Show T V tehdit.
Araba bir dakika, bir dakika Rasim. Rasim dur.
Araba iddiasına falan girmeyin.
Ne diyelim abi, ciddi bir şey olsun ya.
Daha çok kamuoyunu ilgilendiren aldılı verici.
Heh.
Burada bir şey ilgilen.
Heh.
Hazır mısın?
Burada.
Bak diyorum ki sen saçını kazıt yine Mevlüt gelsin.
Burada bir şey yapın. Yani forma giyin, morma giyin, şort giyin, mort
Ben saç, saç mı var saçımı kazatacağım be.
Evet.
giyin.
Saç mı var saçımı?
Ama hocam bak, hocam bak bu kadar genç var.
Kaç, iki kuruş saçım var benim zaten.
Bak Fenerbahçeli kardeşlerim üzgün üzgün. Takım elbise yemek falan kesmiyor. Ciddi bir şey.
Bak bak.
Bak mesela ben bugün tamamen sakallarım benim için önemlidir.
Var mı kardeş?
Sakalımı kestirsem
Sakal
Bak.
böyle kıyar gibi kalacak diyor.
Bak şunu yapabilecek Türkiye'de Ali Koç var mı?
Ciddi bir iddia.
Yapmaz. Ben ben de yapmam hocam, ben de yapmam.
Bak ne diyorum sana.
Ali Koç diyor ki zaten şampiyon olacağız yer Ali Koç.
Tekrar söylüyorum. Ben Fenerbahçeli falan değilim.
Ne diyecek yani?
Bir de müsaade et.
Olamayacağız mı diyecek?
Müsaade et. Hatta Fenerbahçe'nin bir kısmına göre Fenerbahçe düşmanıyım. Küçükken sevgili Sinan'ımın dediği gibi Galatasaray takımı sempatizanıydım.
Galatasaray.
Onu verme, altındaki şeyi söylüyorum.
Ama Ertem ciddi bir iddia olması lazım. Bu ne? Olacak ne? Ne?
Fenerbahçe dışında hangi takım şampiyon olursa olsun sen kazanıyorsun.
Ne yapayım hocam? Ne yap dedin?
Tamam bir şey mi?
Bak daha ne yapsın adam ya?
Hocam sen bunu kaldır demedin mi?
Ama tamam da bir takım elbise, bir takım
Ya
Altında isim yazıyor
elbiseyle.
takım sene be, ben severim hemen
zaten.
Ahmet Çakar.
ya.
Hoca hemen Sinan abi Milano'dan getirtir göster.
sekiz Ocak. Rasim bağırmadan. Rasim bağırmadan.
Milano'da fabrikası var.
Bir dakika. Buna her şeyde Dursun Özbek dahil herkes de iddiaya girerim ama pahalı bir şey
Sevgili seyirciler. Hocam. Hocam bu sefer
Ama spektaküler.
olmayacak.
Mesela bak ben zaten pahalı değil.
bir saniye. Rasim bir saniye. sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle şunu söylüyorum bak.
Mesela o, o Ertem o, o, o yılan bir daha gelsin hocam dolasın.
Ciddi anlamda ciddi, anla, ciddi anlamda bir iddia var ortada.
Mesela onun gibi bir şey lazım.
Peki ben yılan dolarım da sen neyi dolayacaksın?
O yılanı ben dolarım. Bak Fener şampiyon olsun.
Sen o yılanı eline tutamazsın ki kardeş, korkarsın,
Hayır, yılan öldü galiba
Tutarım hocam, her tarafına dolarım.
zor olur.
ya. Yılan öldü.
Yılan nasıl
O
O başka
öldü?
yılan.
buluruz, yılan mı yok?
Aa, Ahmet Çakar yılanı öldürmüş. Katil. Nasıl öldü bu yılan?
Bir saniye.
Şey, ya böyle böyle bir trollük olur mu ya?
Fenerbahçe bu Galatasaray yenilgisiyle şampiyon oldu diye tweet atmış Ahmet Çakar.
<laughs> Bu nasıl bir trollüktür arkadaş?
Şimdi Rasim bir ne olur bir sakin olur muyuz?
E Ertem ya ben bir şey...
Atamaz mıyım? Çok mu aptalca bir şey söylemiş oluyorum?
E ya gerçekçi değil. Biraz böyle gaz.
Peki kolayı var.
Sevgili seyirciler,
Yeni yılanı şampiyon olur.
Gider mi? Gider mi?
Ahmet Çakar
Evet. Kalk ayağa kalk.
Ertem hakem olarak belirle.
sekiz Ocak iki bin yirmi üç itibariyle Fenerbahçe sıfır Galatasaray üç. Bugün diyor
Olduğu bu gece.
Tamam, güzel bir şey.
ki herkes Galatasaray şampiyonu ilan ederken Ahmet Hoca...
Sinan abi hakem ol, peşinden gidelim.
Ya abicim yalvarıyorum sana.
Pardon Ertem.
Çok rica ediyorum.
Dur ama gaz aldı şimdi. Adam üç sıfır galip uçuyor adam ya.
yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte
Dur dur.
Uçuyorum, daha hiçbir şey diyemedim.
Fenerbahçe şampiyon olacak diyor Ahmet Çakar imza. Hoca söylüyor bunu, Ahmet Hoca.
Ama bir şey daha diyorum.
Domates.
Milyonlar önünde Sinan abi ve Abdülkerim abi siz şahit misiniz?
Taciz tabii ki.
Ne şahit olmasa da olur.
Ben ne olacak?
Belge olur.
Siz
Evrak burada.
Canlı yayın değil mi bu ya?
Abdülkerim abi.
Evrak burada, evrak.
Siz Abdülkerim abi.
Bu canlı yayın ya.
Ben de şahidim.
Ahmet Çakar'ın yazdığı
Ya arkadaş
Ben tarafım,
bu
bir dakika bir dakika dur.
taraf.
kalıcı dilekçeyi
Dilekçe
Ya Ertem,
Arzu halde kardeşim
evrak, evrak.
evrak
Ertem ya sanki Ahmet Çakar bu iddiayı
bu. Bir dakika.
ciddiye alıyor musunuz?
kaybederse ülkeyi terk edecek falan şahit misin diyor.
Hayır.
Ay pantolon diyor, yemek diyor.
Şahit misiniz?
Ne abi?
Pantolon yelek de Ertem.
Ay, değil.
Olmayabilir ama.
Ertem ciddi bir şey koyun.
Bir dakika dur.
Hakikaten şu an bile bizi dalga geçiyor ya.
Hayır hayır. Burada olan bir şey ve kamuoyunu, bir dakika Rasim.
Ciddi bir şey koy. He bravo.
Burada olan bir şey koyun. Burada yapılacak olan bir şey olsun ve kamuoyunu,
Top diyor.
Tok, ben toka varım.
kamuoyu da bunun için içinde olsun ve görsün. Öteki türlü hoca yemek ısmarlıyor. Hoca her dakika yemek ısmarlıyor zaten. Ne yemeği abi?
Yemek ne ya Allah?
Değil yemek.
Bak ya tok gibi bir şey, milli bir şey.
Yemek ne? Değil.
Ama hocayla tabii haklısın ama hocayla bu konuda elli kişi iddiaya girerse ne yapacak
Değil mi Apo? Burada yani
Bir dakika beyler.
adam?
bir dakika girmeyecek.
Beyler.
Herkesle girerim ben diyor.
Beyler. Adli yargı, bir dakika.
Benle girsin. Ben sembolik, benle gir yeter.
Yargı sistemimize göre, yargı
Bir dakika.
Saçınızı
sistemimize göre
Ha,
kestirin mesela.
Sinan, fahiş fiyatla, fahiş miktarı olan bir şeye iddiaya girmek e, etik değil, kanuni değil
tamam olabilir.
Hocam
bir.
Hocam ben sakal diyeyim, sen
İkincisi, kolumu
madde değil.
saç de.
keserim, bacağımı keserim bilmem ne.
Hocam madde değil, madde değil.
Bu da olamaz.
Olamaz.
Hocam burada bir iddia olsun.